Reform Metrac H75 Tractor of the Year'da Best of Specialized kategorisinde şampiyon olan model. Bu bir Avusturya markası Reform. Bu konuda çok uzun yıllarca tecrübe edinmiş ve en son teknolojisini bu noktaya taşımış bir marka. Ancak bu kategorinin adını bu marka için biraz daha tanımlamak gerek. Bir konuda uzmanlaşmış traktörlerin olduğu bir kategori ve bunun hangi konuda uzmanlaşmış olduğunu aşağı yukarı tahmin edebiliyorsunuzdur. Bir Avusturya markası dedim. Oranın eğimli arazilerinde otları biçebilmek için veya tarlaları işleyebilmek için bunun gibi sıra dışı traktörlere ihtiyacınız olabilir. İşte onlardan biri ve kendi kategorisinin en iyisi karşınızda. Çok geniş lastikler, aralıklar, ön PTO, çok değişik bir kabin, değişik ölçüler, bunlar eğimli araziler için tasarlanmış. Daha çok hayvancılık işletmelerinin alıp kullanabileceği ama sıra dışı teknik özelliklere de sahip çok enteresan bir traktör. Ben bu markayla ilk defa bu ödüllerde karşılaştım ve görmekten, onun kazanmasından dolayı da son derece memnun olduğumu söyleyebilirim. Çünkü gerçekten üstün özelliklere sahip.
Reform with their Metrac H75 Pro.
Yaklaşık 2.8 litrelik 4 silindirli bir motor var üzerinde ve 75 beygir güç üretebiliyor. Maksimum torkunu da 300 Nm olarak söyleyebiliriz. 90 litrelik bir dizel yakıt tankı da bu traktör üzerinde konumlanmış vaziyette. Üzerinde iki kademeli hidrostatik bir şanzıman var. Yavaş ve hızlı kademelerini düşünün. 40 km bölü saat maksimum hıza ulaşabiliyorsunuz. Yavaşta da 20 km bölü saat maksimum hızda ilerleyebiliyorsunuz. Ön tarafı biraz daha gelişmiş bir ürün bu. Buradaki kuyruk milinden 540 ve 1000 deviri alabiliyorsunuz. Arkadaki kuyruk milinde ise bir tane hız seçebiliyorsunuz. Orada ya 540'ı ya da 1000 devri elde edebiliyorsunuz. 2650 kilogramlık boş ağırlığa sahip bu traktörde maksimum 4500 kilograma kadar yükleme yapabiliyorsunuz. Ön kollarda, ön hidrolik kollarda kaldırabildiğiniz maksimum ağırlık 1500 kilogram. Bu traktörün sıra dışı boyutları ve tasarımı dikkati çekiyordur. Şu genişliği sizlere söyleyeceğim. Lastiğin bu kenarından diğer kenarına tam 2 metre 2 santim. Dingiller arası mesafeyi de bu noktada 2 metre 15 santim olarak görebiliyoruz.
Dönüş açımız burada çok iyi değil, 30 derece. Ancak bu daha çok manevradan ziyade eğimli alanlarda dengeli ve güçlü durabilmesi için tasarlanmış bir traktör. Böyle olması da gayet doğal. Reform markası bir Avusturya markası demiştik. Bu kategoride Best of Specialized özelleşmiş traktör kategorisinde de yılın traktörü olma başarısını gösterdi ve bu kategorinin şampiyonu oldu diyebiliriz. Biz diğer finalistleri de diğer kategorileri de tek tek sizler için özetledik. Onlara da ulaşabilmek, onları da izleyebilmek için bu videonun açıklama kısmındaki linklere göz atabilirsiniz. Bunun gibi gelişmelerden haberdar olabilmek için de Traktörmetre'nin diğer sosyal medya hesaplarını takip edebilirsiniz.